Oradan da hamama gideriz. Masaj musaj. He?
Mum ışığında da akşam yemeği yer miyiz Vedat? O da da ayarladı mı?
Ayşe. Açık kalsın kapı, kokuyor hala burası.
Tamam hayatım.
Baba tamam ya, çocuk gibi.
Saygısızlık yapma. Ne gülüyorsun lan?
Ne yapıyorsun be ya?
Ne? Yıkılın lan. Çıkın. Görmesin gözüm ikinizi de.
Bebe aslında şey diyorlar bu kırk beşinden sonra alt takımlara baktırmak lazım işte. Hemoroid olur, prostat olur. Önemli yani. E son durum nedir doktor bey?
Bir dur ya, bir dur.
Bana bak lan. Ölürsem eğer mezar taşına şey yazın. Çok sevdi ama kaybetti.
Ya bir sus gözünü seveyim, bir sus.
Çıkarın şunu çabuk, çıkarın.
Ah, Cengiz Bey çok, çok güzel gelsene.
Selim'le hallettik gibi de Cumali Nuh diyor, peygamber demiyor.
Allah Allah. Halbuki Cumali hiç öyle bir insan değildir. Tatlı dilli, güler yüzlü, diyaloğa açık, hoş sohbet bir insandır kendisi.
Ya dalga geçme Salim.
Vartolu Saadettin Destek ve Dayanışma Hattı. For English Press Forward.
Ya o ne ya? Kim arar lan seni destek ve dayanışma için?
Vallahi evinde sıkılanlar, gün yüzü görmeyip daralanlar, efendime söyleyeyim sevdiklerinden uzak kalanlar, hatta sevip de kavuşamayanlar, bir ses, bir nefes için yanıp tutuşanlar beni yedi yirmi dört arayabilir ve her konuda danışabilir canım.
Ya abi tamam vur. Vur vur da ne istiyorsan yap da bir söyle ya niye yaptığını. Öldüğün için lan! Ben sana ne dedim? Ölürsen seni çok pis döverim dedim mi demedim mi? Bir de gülüyor mu lan?
Biraz gergin misiniz siz?
Dalga geçme benimle.
Ne münasebet canım?
Nerede altınlar?
Yaz. Manolya Sokak numara doksan.
Çok seviyorum ulan ben seni.
Abim.
Ben çıkayım mı?
Seni Allah kahretmesin ya. Allah Allah Allah. İyi, tamam tamam acıdın mı?
Yok o kadar acımadı abi, gel.
Gel değdirmeden. Aslanım benim. Selamünaleyküm. Merhaba. Siz hayırdır hangi kalenin lordusunuz?
Winter is coming.
Kutlama zamanı. Lan, lan dur, dur, dur. Ne yapıyorsun? Kapıda adam var lan. Öldürülecek misin beni? Tamam. Arkadaşça konuşmaya, kutlamaya geldim. Dur, dur, dur. Bozma, bozma, bozma. Çok iyi. Çok iyi dur. Bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Bir şey deme, kapıda adam var. Oğlum inanılmaz olduk lan. Sen iyi değilsin ya. Deli olmuşsun sen vallahi bak. Ha, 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 ha.